Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Programı bir yakışıklı delikanlıyla açıyorum. Sizi Habib'le tanıştırayım. Kendisi 6 aylık. 5,5 aylık, 6 aylık diyelim. Çok da tombiş. Şöyle zıplatayım falan dedim. Ne haber? Bir de güler yüzlü. Bir de güler yüzlü. Evet bak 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 bak. Bir de hareket, çok hareketli ha, böylece tuttum. O kadar hareketli ki. Şöyle bir tutayım dedim ama. Hop hop altın top.
Maşallah tombiş.
Sana bakıyor Kadri.
Evet.
Bence senin minineye bakıyor Melike. Ne haber Habib? Habib merhaba de. Habib merhaba de. Merhaba. Merhaba. <laughs> Çok da güler yüzlü. Efendim Habib'i stüdyomuza getiren şey annesini arıyoruz Habib'in. <laughs> Evet. Annesini arıyoruz. Nerede bu yakışıklının annesi? Ha nerede anne? Ama anne diye galiba Yağmur seni biliyor.
Evet Müge.
Çok da güzel bakmışsın. Aferin vallahi maşallah sana.
Teşekkür ederim.
Efendim hani he?
Ama vermek istemiyorum. Vermek istemiyorum.
Ha. Böyle de çok zor ya vallahi değil mi bakınca da. Efendim Yağmur ve Ferdi'yi stüdyomuza getiren olaylar zinciri gerçekten enteresan. Hani hep diyorum ya yok artık olmaz. İşte oluyor yani hani nasıl oluyor bilmiyorum bazı şeyler ama bak nasıl hareketli görüyor musun?
Evet.
Maşallah bu yürüyecek ha.
Maşallah.
Gel bakayım.
Çok da tombiş.
Bas bakayım. Bas bakayım at.
Gözlerim gidiyor.
Gel bakalım.
Ben 8 aylık yürütürüm çocukları arkadaşlar nedense. <laughs> Bütün gün çalışıp <laughs> bana verin yürüteyim konuşturayım zaten benimle konuşmaması mümkün değil. <laughs> Ay dur yakışıklı çıkalım üstümüz başımız. Efendim Yağmur'un annesiyle Ferdi Bey resmi nikahlı evliler.
Yok, resmi nikahlı değil hocam.
Resmi nikahlı.
Yok, hoca nikahlı. Yani resmi nikahım yok.
Senin değil. Ay pardon Habib'in annesiyle diyorum.
Heh.
Dur sen şimdi bir dakika dur.
Hı.
Habib'in annesiyle Ferdi Bey resmi nikahlı evliler. Sonra iki tane de çocukları var.
Evet.
Sonra Habib'in annesi Hüda evden kaçıyor gidiyor. Sonra o evden kaçıp gittiğinde Ferdi Yağmur'la tanışıyor. Yağmur'un da bir tane oğlu var. Üç çocukla onların hayatlarını sürdürüyorlar. Ta ki kaç ay evvel geldi Hüda tekrar geri?
9 ay önce.
9 ay önce Hüda tekrar Ferdi'yi arıyor. Diyor ki Ferdi ben zor durumdayım. Beni eve al, gidecek yerim yok. Bir geliyor hamile. Yani Ferdi'nin evden kaçtığı karısı hamile olarak eve geri dönüyor. Ferdi de anlayamadığım bir şekilde Yağmur'la yaşarken Yağmur da acıyor ona. Ferdi de diyor ki çocuklarımın annesidir. Hamile karısını tekrar eve alıyor. Ve bu kucağımdaki Habib dünyaya geliyor. Bir sürede tekrar beraber yaşamaya devam ediyorlar. Ve Hüda bebeğini Ferdi'ye bırakıyor, kaçıyor.
Şimdi Ferdi diyor ki ben bu çocuğun babası değilim, çocuk bakıcısı da değilim. Benim zaten 2 tane çocuğumuz var, ona bakıyorum. Evet. Bu çocuk benim değil. Sen bunu bana niye bıraktın gittin? Yağmur da diyor ki tamam ben bakıyorum, şu an Yağmur'un baktığı Habib'le beraber 4 çocuk var. Tamam bakıyorum, seviyorum ama çok da korkuyorum. Çocuğun başına bir şey gelse Allah korusun beni alır hapse atarlar. Ay sen bu çocuğa bakamadın diye.
Yani
Yani evet. Tabii resmi nikahlı evli oldukları için bebek Ferdi'nin üzerine kayıtlı ama Ferdi hamile olarak geri döndüğü için karısı çocuğun kendinden olmadığını biliyor. Yani bir garip ilişkiler yumağı. İzleyelim.
İstanbul'daki evinden kaçtıktan sonra hamile olarak eşine dönen 23 yaşındaki Hüda Özden, 17 Aralık'ta bu kez bebeğini kocası Ferdi Özden'e bırakıp izini kaybettirdi.
Resmi nikahlı eşim Hüda evden kaçtı. Hamile kalıp geri döndü. Çocuğu doğurup bana bıraktı, kaçtı gitti. Başkasından olan çocuğa ben bakıyorum. O ortalıkta yok.
Eşinin gidişinin ardından çocuklarıyla kalan Ferdi Özden, o dönem Yağmur Oymacı ile yeni bir birlikteliğe başladığını söyledi.
9 sene önce biz Hüda'yla tanıştık. Evlendik. 2 tane çocuğum oldu. Biz İstanbul'a taşındık. 4 yıl önce bir kadına bulaştı. Evden kaçıp oradan gitti. 2 sene içinde ben çocuklarımla ilgilendim. Ondan sonra Yağmur Hanım'la tanıştık. Birlikteliğimiz oldu.
Bir sene öncesine kadar haber alamadığı eşini bir gün hamile olarak karşısında buldu Ferdi Özden.
Hamile olarak benim kapıma geldi. Ondan sonra beni hastaneye götür dedi. Çocuklarımın annesi diye aldım içeri. Doğumunu yaptırdık. Biz aynı evde yaşamaya başladık. Ve onu düşünmeden hiçbir şey olmadan çekip gidiyor. Hayatımı alt üst etti. Kadın hayatımı yani hayatımı yaktı ya. Ben babası değilim. Yağmur öz annesi değil. Ondan daha çok iyi davranıyoruz çocuğa. Daha çok yani bakıyoruz. Ama babası belli olan bir çocuğu bana niye bırakıyorsun?
Bakıcı olmadığını söyleyerek sitem eden Ferdi Özden, eşine bebeğini alması için de çağrıda bulundu.
Hüda neredeysen çık gel çocuğunu al. Gerçekten istemiyorum. Nasıl bir hayatın yaşıyorsan yaşa. Ben çocuk bakıcısı değilim. Bir an önce boşanmayı verelim. Sen yoluna ben yoluma.
Ferdi Özden'in sevgilisi Yağmur Oymacı da Hüda Özden'in geri gelişiyle huzurlarının kaçtığını dile getirdi.
biz Ferdi ile 3 yıldır birliktelik yaşıyoruz. Karısı bırakıp gitmişti. Ben sahip çıktım çocuklara, ben büyüttüm. Sonra karısı karnı burnunda geldi. Acıdım, kabul ettim. Ben doğumunu götürdüm, doğumunu yaptırdım. Eve kabul ettik, acıdık. Benim huzurumu da bozdu.
Aynı evde yaşadıkları dönemde Hüda Özden'den şiddet gördüğünü öne sürdü Yağmur Oymacı.
O bir odada beni komaya soktu. Ben yatıyordum. Vurdu vurdu, saçıma vuruyor. Güm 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 tokatlıyor. Orada bak daha boynum ağrıyor. Geçen gitmeden önce burada. İkinci seferde burada. Saçımı vuruyor, kapılara vuruyor. Ben gene bir şey demiyorum. Yalandan diyor ki sen benim eşimi de aldatıyorsun. Ya ben aldatsam niye bana yavralıyor benim eşim? Ne olur beni bırakma diye.
Siz neden üçünüz beraber yaşamayı kabul ettiniz?
Mecbur kaldığım için kabul ettim. Yoksa kabul etmezdim çünkü gidecek hiçbir yerim yok.
Kaç çocuğa bakıyorsunuz siz bu evde?
Eşimin bir kızı bir oğlu var. Benim de 9 yaşında bir oğlum var. Bir de o bebek var işte. 4 çocuğa ben kendim bakıyorum.
Yağmur Oymacı, bebeğin başına gelecek en ufak bir şeyden kendisinin suçlanmasından endişe duyuyor.
Ben günlerdir yatmıyorum, hani çocuğa bir şey olur. Acaba kusar, acaba boğulur mu, acaba ölür mü? Ben cezaevine girerim, oğlum ne olur? Çünkü oğlumun hiç kimsesi. Ben olmasam benim oğlum ortada kalır.
Ferdi Özden'le Yağmur Oymacı, Hüda Özden'in bir an önce ortaya çıkmasını ve içine düştükleri bu karmaşık durumdan kurtulmayı istiyor.
Müge Hanım, kendi çocuklarıma zar zor zahmet bakan birisiyim. Karmaşık işin içindeyim, çıkamıyorum. Lütfen siz bana yardımcı olun yani.
Müge Hanım, kucağımda bir bebek var. Annesi ortada yok. Senden başka kimsem yok. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sen yardım et.
Yani gerçekten Allah Allah yani diye ben de bir nida göstereyim. Hakikaten Allah Allah. Yani ben şunu anlayamıyorum Allah Allah derken Ferdi Bey, ya gerçekten siz niye aldınız o kadını eve?
Şimdi kapıma geldi. Ya, o gece milleti rahatsız etti.
Gelsin.
Biz içeri aldık. Yani çocuklarımın annesinin sonuçta.
Hayır ama bakın şimdi baştan başlayalım. Bir kere ben şunu anlayamadım. Dur en baştan başlarsak. Şimdi bu Suriye uyrukluymuş öyle mi?
Evet.
Hüda nasıl tanıştınız?
Ben Maraş'ta çalışıyordum. Bir arıcı usulüyle tanıştık. Ondan sonra evlendik.
Ama evlendiniz ama 9 yıl önce evlendiğinizi söylüyorsunuz burada.
Evet.
Bu kadının 23 yaşında olduğunu söylüyorsunuz. 14 yaşında mıydı bu?
16 yaşında. 16 yaşında. Belki 9 yıldan fazladır. Yani ilk savaş çıktığında zaten ben bu bayanla tanıştım. Ya yaşını küçük gösteriyor ya da ben onu anlamadım ki.
Şu anda kimlikte kaç yaşında?
Vallahi bilmiyorum.
Evlenmişsin ya oğlum, bilmiyorsun, kimliğini görmedin mi?
Hiç görmedim ki. Kimlik vermediler ki ona.
Nasıl evlendiniz o zaman?
Evlenme cüzdanınızda onun bilgileri, nüfus bilgileri yazar zaten.
Evet. Bakmadım hocam.
Yaşı da yazar.
Bakmadım.
Bakmadın.
Evet.
Resmi nikah yaptırdığınıza göre kanunun aradığı yaşı doldurmuş demektir.
Doldurduydu zaten.
Aksi takdirde evlenme memuru zaten nikah yapamaz.
Yani tanışır tanışmaz resmi nikah mı yaptınız yoksa bir ara beraber yaşayıp sonra mı?
Yok. 3 ay falan durduk. 3 ay falan durduk.
Ha.
Zaten yabancı şubeden geldiler.
Hı.
Kimliğine baktılar. Ondan sonra evlenme düzeni verdiler.
O zaman bu kadın en az 27-28 yaşında şu anda.
Yani.
Yani hadi kitap okumuyorsunuz da. Okuma yazman var mı Ferdi'ciğim?
Yok. Yani az.
TikTok'un, Instagram'ın falan var mı canım, Facebook'un?
Var.
O zaman var okuma yazma.
Ya var da az var yani.
Tamam az var çok var, hadi kitap okumuyorsun diyelim. Yani insan evlilik cüzdanında bakmaz mı nereli? Annesinin adı ne, kaç doğumlu?
Kimsesi yok ki bunun.
Nasıl kimsesi yok?
Hiç kim, o Suriye'den kaçmış zaten.
Ha.
Hiç kimsesi yok bu kadın. Hiç Türkiye'de hiç kimsesi yok. Ben zaten o yüzden aldım evime. Yani yarın bir gün kötü yola düşer de çocuklarımın annesi sonuçta. Yani çocuklarım büyüyecek.
Hayır sen evlenirken soruyorum. Evlenirken hiç kimsesi yok muydu?
Yok. Ben yani başka ailesi Suriye'de evet.
Ailesi Suriye'de mi?
Zaten yok hiç ki bu yani biz çetenin elinden aldık daha doğrusu.
Onlarla tanıştın mı?
Çetenin elinden aldık. Para karşılığında aldık.
Çetenin elinden aldın.
Evet.
Ha, nasıl bir çete bu?
Vallahi bilmiyorum. O da Urfa'da yani bizi tanıştıran adamlar biliyor. Ben görmedim. Evlerine bile gitmedik. Arabayı durdurduk yolun kenarında. Affedersiniz hayvan alır gibi. Bize bana verdi. Ben tanımıyordum zaten. Bilmiyordum. Ben bunu bu şekilde olduğunu bilseydim zaten geri almazdım.
E sen niye gittin o zaman tanımadığın kadının kapısının önüne aldın?
Ama aracıyı tanıyoruz. Aracı bizim...
Aracıyla evlenmiyorsun ki, aracıyı tanıyorsun. Evlenmek için karşı tarafı tanımak gerekmiyor mu?
Evet.
Arkadaşlar siz hepiniz çıldırdınız mı? Yoksa gerçekten biz mi çıldırıyoruz? Yani evet. Bir değişik bir şey vardı, ben anlamıyorum buraya gelenlerle ilgili yaşadıklarımı. Siz çıldırdınız mı? Siz ne yapıyorsunuz? Sen, yani illaki evlenmen mi lazımdı senin o gece?
Yani.
Öyleydi.
Öyle değildi de öyle yani.
Ferdi Bey, sen bir takım şeyleri rahatça anlat. Şu anda
Allah Allah, illaki bu gece evleneceğim deyip gidip
Hocam
konuşmalarında
tanımadığın sokaktan bir tane kadını
şimdi benim
yani tutarsızlık var.
hangi kadını arabaya verirsen.
tutarsızlık hiçbir şey yok.
Hayır ama o zaman net konuş. Net konuş da ona göre her şeyi bilelim.
Yani neti bu, olanı bu. Yani
Neti bu, sen şimdi Kahramanmaraş'ta ne iş yapıyordun arkadaşım?
Tuğla Ocağı'nda çalışıyordum.
Tuğla ocağında çalışıyordun. Sonra sabah kalktın, ben bu gece illaki evleneyim mi dedin?
Yok sabahla alakası değildi.
Ha.
Yani belli bir zamanlar oradaki çavuş yani devamlı evlen evlen diyordu.
Tamam.
Orada bir kişi vardı Urfa'da çalışan.
Tamam.
O da yani bizden evlendi. Bizim bir kızımızı aldı. O da dedi ki ya evlendirelim, birisi var.
Sen Kahramanmaraşlı mısın?
Yok ben Sinopluyum. Orada çalışıyordum. Tuğla Ocağı'nda çalışıyordum.
E tamam, Sinop'ta hiç kız kalmamış mı? Senin ailen yok mu?
Benim annem üvey.
Üvey anne.
Hı-hı.
Üvey anne evlendirmiyor mu?
Ya evlendirmiyor değil. Ama bilmiyorum öyle oldu.
E sizin eve de pencereden erkekleri girerken görmüş komşular.
Zaten komşular şu anda hiçbiri benimle konuşmuyor.
İyi yapıyorlar.
Ya ben işe gidiyorum. Ben Trabzon'a çalışmaya gidiyorum. Bunlar eve erkek almış. Ben nereden bileyim?
Ben almadım.
Yani bu yani. Ben bilmiyordum ki.
E sen eve erkek girince görmedin mi yavrum?
Ben oğlum okula gittiği için ben kalem malem de satıyorum. Ev temizliğine de gidiyorum. Onun için ben çok kolay kolay evde kalmıyorum. Ben kimseye oğlumu muhtaç etmem zaten. Tabii eşim istemiyor ama ben kimseye, çünkü bu yaşıma kadar hep oğlumla kaldığım için kimseye muhtaç etmek istemiyorum.
Sen evdeyken de Hüda eve bir erkek aldı mı Yağmur Hanım?
Efendim ben görmedim.
Sen evdeyken de Yağmur bir erkek eve aldığını gördün mü?
Murat diye süreli birini almıştı. Ben söyledim, dedi ev senin değil. Ben resmi nikahlı biriyim. Onun için senin karışmaya hakkın yok.
O arada beni arayabilirdin ama. Beni arayabilirdin.
Korkumdan ne yapabilirim? Öyle değil mi?
Of günahsın of.
Korkumdan yani ben şimdi bile evde duramıyorum.
Yani muhtar Oradan taşımamı istiyor. Zannediyor ki ben evdeyim. Halbuki ben Trabzon'dayım.
Muhtar niye taşınmanı istiyor?
Ya komşular görmüş eve erkek alıyorlar ya.
He. Tabii senin evde iki tane kadın var.
Onlar da
Eve erkekler de giriyorlar. Çıkın bu mahalleden diyorlar.
yani ben de evde biliyorlar.
E tamam o zaman işte bak benim sözümde daha ben en son söylenecek lafı en baştan söylüyorum.
Komşular bana ait.
Ama ben evde yokum ki. Ben Trabzon'dayım.
Ama dışarıdan baktığında kadınlar üzerinden para kazanan
Ha, ben evdeyim. Evet, evet.
Bana karşı Müge Hanım,
bir adam konumundasın, evi işleten bir adam
Evet.
bana
İşte o
konumundasın.
karşı yani komşular bana
ismim öyle çıktı.
Bunun başka bir açıklaması yok ki.
karşı öyle değiller.
İsmim öyle çıktı işte.
E çıkar. Böyle bir hayatı tercih edince çıkacak.
Yani sen de mi bu Hüda'dan korkuyorsun Ferdi?
O yüzden de
Herhalde çekiniyorsun biraz.
Komşular bana karşı hani şey değiller.
Yo ben ona aşığım diyor, o da beni kullanıyor ona, sevgimi
Seviyor bence, seviyor.
Sevgi değil yalnız bu can.
kullanıyor diyor. He?
Çekindiği taraflar da var. Yani hareketlerinden onu seziyorum.
ya çekindiğim tarafı sadece sevgimi kullanıyor işte hocam.
Var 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 böyle tipler var abi. Ya şimdi beni yayında konuşturmayın.
Başka şeyler var sen.
Biz görüyoruz burada.
Ha.
Bunların adı da var. Neyse şimdi burada söyleyemeyeceğim ya. Ya gerçekten inanamıyorum artık.
Çocuklar için işte diyor boynumu
Ya ne çocuğu be? Madem madde bağımlısı çocukların yanında ne işi var kadının? Bir kere dur ben sana bir şey söyleyeyim. Ben seni kurtarayım mı bu Ferdi'den ya?
yok ha Müge.
Seviyorsun onunla oturacaksın. İşte sana da müstahak. Ya gerçekten.
Ablam
Bir de ben o
Tam işte
biz birbirimizi
ikisini
müstahak.
seviyoruz ama.
Gel hak ettiğinizi de yaşıyorsunuz.
ellerimle büyüttüm.
Kusura bakmayın yani.
Ama ablam
Sen niye kabul ediyorsun?
Bir de o çocuklara kıyamıyorum.
Sen niye kabul ediyorsun o evde ikinci bir kadın olmayı?
Kabul etmiyorum ama ne yapayım?
Ettin işte. Ne demek ne yapayım? Ne demek ne yapayım? Niye böyle davranıyorsunuz? Niye biraz kadınlık onurunuz, gururunuz, hakkınızı, hukukunuzu kullanmıyorsunuz? Niye bir adamın ikinci karısı olmayı kabul ediyorsunuz?
ikinci karısı değil ki.
Ne kaçıncı karısı?
Tek olacak. Nikahlı karım olacak.
Bir senedir kaçıncı karısıydı? Sana göre karısı değildi de.
Ama o evde istemiyorum Müge Hanım. Çok korkuyorum.
E tamam sen istemiyorsun da yani.
Çok korkuyorum o eve gitmem.
Müge abla sen bana yardım edeceğine sen bana fırça atıyorsun.
Evet. Evet çünkü yapamazsın. Yapamazsın. Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Ya ben yapmadım ki zaten.
Beğenmiyorsanız alın çantanızı.
Ben yapmadım ki zaten.
Gidin. Bu işlerin yasal olduğu ülkeler var. Gidin orada yaşayın. Ben ülkemde istemiyorum. Ben ülkemde iki karılı adam istemiyorum.
Ben de istemiyorum zaten.
İstemiyorsa sen yapıyorsun.
Kendisi geliyor, anlamıyorsunuz hocam.
Alma.
Görümcemin evine geçtim.
Adam diyor ki ben polis götüreceğim diyor. Ya ben de
Getirsin, getirsin, getirsin. Ona göre konuşursunuz. Getirdi mi?
Görümcemin evinde oturuyordum. Orada rezil oldum.
oradan çıktık yani.
Herkes beni çıkarttılar orada.
Ya.
Şimdi bu eve kaldık. Burada da imza.
Sen niye kabul ediyorsun? Adam evli, boşanma davası bile açmamış. Adam boşanma davası açmıyor karısına. Sen niye oturuyorsun o zaman? Tencere dibin kara, seninki benden kara.
Sana üzülüyorum, anlamıyorsun ki. Bu keyfini sürmüş.
Ben biliyorum Müge Hanım.
Ya keyifle alakası değil ablam. Ben iki çocuğuma, sadece iki çocuğum için ben o kadını eve götürdüm. Yani çocukların annesi de düzelir de. Yani.
O zaman Yağmur olmayacaktı o evde canım.
Hayır.
Tercihini yapacaktın.
Ben
O zaman Yağmur olmayacaktı.
Yağmur'u bırakamam ki. Yağmur çünkü geceleyin hastaneye Yağmur çocuklarımı götürdü.
Yağmur'u bırakamazsan o gelmeyecek.
Ben Hasan'ı bırakamam. Onu ben ellerimle büyüttüm. Bu kadına yani ben çocukları büyüttüm. Bu kadına çocuklara emanet edemem. Hasan çünkü çok bronşit hastası.
Otur o zaman sen böyle gelir gider, sen de otur dayağını yer böyle evde de seni de kullanırlar.
Ya artık biz oturmak istemiyoruz ki abla zaten onunla. Onunla oturmak istemiyoruz. Ayırmak istiyoruz biz.
Bir sene niye oturdun o zaman arkadaşım?
Bir sene değil, 7 ay. O da hamileyken ya kimsesi yok diye acıdık.
Tamam, bir sene değil 7 ayı. Bana ne bebeğin babası kimse o baksın yani. Seni terk etmiş gitmiş, aradan geçmiş 3 sene. Kadın gelecek karnı burnunda, sen evde başka bir hayat kuracaksın.
Evet.
Kadına boşanma davası, ondan sonra benim aşkımı kullandı. Benim onu sevdiğimi biliyordu, kullandı. Yanındakine de günah. Günah buna da, demek ki bunun da aklı yok yeterince. Kabul etmiş. Bir komşunuz arıyormuş. Hanımefendi, hanımefendi günaydın.
Günaydın, merhabalar.
Hoş geldiniz yayınımıza, buyurun.
Buldum Müge Hanım. Orada onlar konuşuyor Ferdi Bey, Yağmur Hanım. Yağmur Hanım o kaybolan eşin hanımefendiden önce 2-3 gün o da dışarıya atıldı. Neden bunlar anlatmıyor?
Ne yaptı anlamadım.
Anlattı ya.
Anlattım.
Dışarıda yattı ya diye onu anlattı ya.
Anlattım.
Anlattı ablama, anlattı.
Daha Hüda gelmeden mi dışarıda yatıyordu?
Yağmur Hanım'ı da evde dövüyorlar, dışarıya atıyorlar. Diğer kaybolan hanımefendiyi de dövüp dışarıya atıyorlar. Biz komşular olarak rahatsızız. Her iki günde bir polis geliyor. Çocukları evde yalnız bırakıp gidiyorlar. Yağmur'un oğlu balkondan düştü. Neden bunları söylemiyorlar?
Oğlum balkondan mı düştü senin?
Ben o zaman pazara gitmiştim. O da telefonla oynarken onu söylüyor. Ama götür.
Telefon çekmiyor diye
Balkondan düştü.
He, telefon çekmiyor diyor.
böyle bakmış.
O da ben pazara gittim hemen geri geldim zaten.
Kaç yaşında?
9 yaşında.
9 yaş.
Ne oldu sana çocuğa?
Yok bir şey olmadı. Ben götürdüm getirdim. Bir şey olmamıştı o kadar.
Kaçıncı kattasınız?
İkinci kat.
Ay Allah'ım sana emanet ya Rabbim.
Yo ben onu canımla, üstümde ilk defa bir mont var. Onu da bir abi razı olsun o aldı. 7-8 senedir yani ben hiç hayatımda mont bile almamıştım. Bir abinin tavsiyesini Allah razı olsun o bana mont aldı. Ben oğlumu sadece bir body'yle, kaç senelik bir body'yle büyüttüm. Yani herkes konuşuyor da boş konuşuyor.
Niye Ferdi çalışıyormuş sürekli? Niye al?
Kimse boş konuşmuyor.
Ferdi olmadan önce ben oğluma bir body'yle baktım. Bir body'yle içime koyarak.
Niye sana mont almadı Ferdi?
Ben olmadan hanımefendi, benden tanışmadan.
O zaman Ferdi yoktu. Bununla
Onu
Tamam tanıştı.
tanışmadan önce.
bahsediyor. Tanışmadan önce bahsediyor.
Ondan sonra ya şimdi huzurluyum Allah'a şükür. Bu olmayınca sürece huzurluyum.
Yalan söylüyor Müge Hanım.
Buyurun hanımefendi, ben sizi bir dinleyeyim yani ne oluyor siz bir anlatır mısınız, biz karışmayalım.
Müge Hanım her gün evde kavga, şiddet. Komşular olarak biz çok rahatsızız. Eve giren çıkan belli değil.
Ne demek eve giren çıkan belli değil? Hani bu erkekler geliyormuş camdan falan, onu mu söylüyorsunuz? Alo.
Efendim?
Hani böyle evden camdan erkekler girmiş, komşular görmüş, ondan mı bahsediyorsunuz?
Evet. Evet.
Camdan mı giriyorlar?
Camdan arka tarafa merdiven koymuşlar. Kapıdan girdiklerini gecenin saat 12'sinde birinde gördük biz yaz aylarında.
Balkondan da mı çıkıyorlar merdivenle?
Evet, merdiven vardı. Komşularım gördüler. Biz de gördük ayrıca.
Peki şiddet var derken kim kimi dövüyor?
Yağmur Hanım'ı dövüyorlar, dışarıya atıyorlar. Daha sonra kaybolan hanımefendiyi dövdüler. Çocuk kucağında dışarıya çıktı, bağırlık sokakta. Yani şiddet var.
Ferdi mi dövüyor?
İçeride kim kimi dövüyor bilemem Müge Hanım. Ama biz sadece duyuyoruz. Bağırlık, gürültü, sesler bina içerisinde.
E kim kimi dövüyor?
Ben anlatayım sana.
Hı.
Kadın diyor ki dışarı attı ya bunu. O dışarı, çocuğun dışarı atıldı. Kendi kendi mesela parçalıyor, cinnet geçiriyor, dışarı atlıyor. Komşuları bilenler rahatsız oluyor. Bunu dövüyor. Kendi bu dışarı gidiyor. Ben kimseyi dövdüğüm yok.
Sen etkisiz eleman.
Beni burada biri de dövse ben elimi sürmem.
Ya etkisiz eleman değil.
Hayır bunlar kendi kendilerine dövüşüyorlar yani.
Beni biri burada da dövse ben kimseye el kaldırmam. Çünkü ben öyle. Hani
Şimdi
E peki bu
hep tek eş.
anlamadığınız için
balkona merdiven dayayan kim?
o ben Trabzon'da çalıştığımda oluyor bu olay. Ben o esnada evde yokum.
Balkona merdiveni kim dayamış?
Yağmur bilir.
Ya.
Yağmur gece merdiven dayı, sen gece kaça kadar kalem satıyorsun?
Gece işte 8-7'ye kadar.
Ah abla, beni bir anlayabilseniz işte. Beni bir anlayabilseniz gerçekten beni kurtarırsınız. Yani beni bir...
Seni kurtarayım o zaman, sen anlat, gel seni kurtarayım. Tamam, kimden kurtarayım söyle.
Demin ben sana dedim Ferdi Bey, sen tam konuşmuyorsun.
Ya hocam benim bak. Benim buna da katlanmam, ona da katlanmam benim çocuklarım için.
Ama kardeşim
Ben çocuklarım için katlanıyorum.
Yağmur'a niye katlanıyorsun?
çare bak şimdi
Yağmur'a...
Benim bir suçum var
sustukça
Ya ben
mı?
çare bulunmaz.
Tamam.
yok anlamadım.
Bir saniye, Yağmur'a niye katlanıyorsun?
Ben senin için katlandım, bana mı öyle?
Yağmur'a değil buna.
O zaman beni kendileri kurtarsın, bana öyle
Buna. Yağmurla değil.
He.
Yağmur'a değil.
diyorsan öyle değil mi abi?
Bundan kurtarsın yani.
Ben katlandım her şeyine.
Ben çocuklarım için. Bak çocuklarım için mesela eve adam almışlar.
Dur.
Ben yani Yağmur görmemiş mi bunları? Niye bana bildirilmemiş?
Sor, ne bileyim ben.
Ya sordum. Ben bilmiyorum diyor.
Siz gizli odada tatlı yiyorsunuz, ben yemiyorum değil mi?
Çocuğum diyor ki ben baba ben ayakkabımın fotoğrafını çekiyorum diyor.
Ellerine getirip odada gizli yiyorsunuz, ben yemiyorum.
Ben ayakkabımın fotoğrafını çekiyorum, benden siliyorlar diyor.
Parayı ben kirayla her şeyi idare edip seninle mücadele ediyorum.
Yani
Sen ona para veriyorsun, ayakkabı alıyorsun, şunu alıyorsun, bunu alıyorsun.
ben seninle bir sorunum yok ki.
Niye?
Ben seninle bir sorunum yok.
Mecbur değilim ki ona yedirmeye, etmeye.
Ben sadece bundan kurtulayım. Başka bir şey istemiyorum.
Sadece tatlı alıp Yağmur'a vermiyorsunuz. İkiniz mi yiyordunuz?
Nasıl?
İkiniz odada tatlı yiyormuşsunuz, Yağmur'a vermiyormuşsunuz.
Ne zaman ya?
O Nur varken.
Ha tat. Ya o Suriye tatlısı alıyordu, kendi yiyordu.
Ona bir sürü kıyafetler alıyordunuz yani. Ben Kadıköy'de bit pazarı var. Ben kendime ayakkabı aldım yani ayağıma giyineyim. O kaliteli giyiniyordu. Ben o kadar giyinemiyorum.
Gel ben sana yardımcı olayım diyorum. Hayır ben ayrılmam diyorsun Ferdi'den diyorsun.
Ben çocuklara kıyamadığım için bir de o çocuğu hep ellerimle kendim büyüttüm. 2 tane. Onları buna emanet edemem.
Ablam benim 4 yaşında bir çocuğum var.
O bana yani o kadar tapıyor ki ağzımla yediriyorum ona.
Bir de 5 yaşında, 7 yaşında benim kızım var. Ve biz buraya geldik ki çocuğu verelim.
Emanet edemem bunun gibi birini.
Çocuğu verelim, bu kadının boşanalım.
Tam hani Müge Hanım isterseniz buna da bakayım ama
Bize öyle yardım et.
Yani çocuğu ver...
kadını benden uzaklaştırın ki buna da Allah rızası için ben bakarım ama bu kadın benden uzak.
Yok yok, ben kimsenin çocuğuna bakamam.
Ya günah olduğu için ama buna vermeyin lütfen Müge Hanım.
Ben
Bunda çok karışık iş var ya. Çocuğun babası kim, kadın nerede?
Ama buna emanet etmeyin.
Bunların durumu, boşanma.
Bunun gibi anne olmaz. Çünkü çocuk buraya kadar su içindeydi. Ben kendim değiştiriyordum yine.
ya gezmek.
Hayatım 9 yaşında çocuk da evde bırakılıp çarşıya da gidilmez. Tutarsın elinden götürürsün, o da düşmez ikinci kattan yani. Şimdi beni de söylettirmeyin de. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.